Şşş. Şşş. Hı, hı. Ya kim arıyor bu saatte? Ne ne oldu ne oldu?
Ya Yusuf abi okul bitti, herkes gitti, sen gelmedin beni almaya ya. Çantam çok ağır, gelsene hadi.
Oo. Ya of of arkadaşlar, bu arada siz de burada mısınız? Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Emre'yi almaya gideceğiz. Ulan Emre, ulan Emre. Her yerin sıkıntı ya. Neyse şöyle gidelim, kapıyı da açalım. Nerede burada? Kapı kesin okulun önündedir. Emre! Heh, oğlum bu kanatlar ne böyle?
Oo, kalkmıyor.
Kanatlar ne böyle?
Ne abi? Aa, kanatlarım çıkmış.
Ne kanatları çıkmış oğlum? Sen kesin ne yaptın? Ana! Emre'ye bakın.
Abi, abi uçuyorum.
Uçamıyorsun. Ay şimdi uçuyorsun. Neyse. Al şu çantanı da alın. Yani sende böyle garip garip özellikler var. Ben anlamıyorum. Böyle ara sıra bir şeyler oluyor. Gel hadi gel gel.
Aa, kanatlarımı saklayayım.
Seninle beraber karakola gideceğiz.
Aa.
Acil karakola gitmemiz lazım.
Tamam da çantamı aldın mı?
Sen olan olayları biliyorsun değil mi? Şehre baskın attılar. Bomba falan attılar. Acilen gitmemiz lazım. Şehrimize baskın yani.
Ne, ne baskını ya? Onların hepsini baltamla keserim ya.
Daha dur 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 dur. Tamam tamam kesersin ama yani çok kötü olan olaylar varmış. Lan oğlum abine nasıl vuruyorsun? Eşek sıpası.
Abi yere vurdum, yere vurdum bak.
Ha.
Onlara çok sinirlendim. Hadi gidelim abi.
Tamam gel hemen karakola gidelim. Bu arada arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Lord ailesi her gün daha çok büyüyor. Ailemizi büyütelim. Ailemize katılmak için kanalımıza abone olmanız yeterli.
Abi
Heh.
bak okulda bize bundan yaptırttılar. Tükürük atma şeyi.
Lan olan ya o of neyse.
<laughs>
Sen burada bekle. Ee, polis memurunun yanında bekle, tamam mı? Sakın ha hiçbir yere ayrılma. Zaten biliyorsun şehirde olan olayları.
Aa, burada ne var?
Ben şurada hemen şuraya geçeyim. Fatih Müdürüm, Fatih Müdürüm nasılsınız, değil misiniz?
Oo Yusuf Bey, iyiyim, siz nasılsınız ya? Ulan kaç gündür gelmiyorsunuz, özlemişim vallahi sizi.
Fatih Müdürüm ben de sizi özledim cidden yani. Bayağıdır konuşamıyoruz. Sizden bir ricam var. Şu şehrimize gelen bombalarla alakalı bir bilginiz var mı?
Evladım şimdilik yok ama araştırmalarımız devam ediyor. En kısa sürede ilgileneceğiz.
Aa, burada ne varmış ya? Herhalde burada suçlular kalıyor. Baksanıza demir parmaklıklar falan var. Yusuf abim inşallah beni görmemiştir ya. Bakalım kamera falan. Aa! Hades!
<laughs> Efendim Emre Lord.
Haha! Hades orada mı kaldın? Çıkamıyorsun değil mi? Seni biz zaten Efe abişlerinle dondurduk. Orada kaldın tabii. Hadi bana bir şey yapsana. Öldürecekler hani beni.
Sana bir şey yapardım ama burada görünmez bir duvar var. O duvarı aşabilirsem sana bak neler neler yapıyorum. <laughs>
Hani duvar ya? Gel seni çıkartayım da hadi yapabiliyorsan yap. Sen nasıl beni tehdit ediyorsun ya? Kimsin sen ya? Ah.
Allah razı olsun senden. Şimdi bak sana neler yapıyorum. <laughs>
Ne yapacaksın bana ya? Bak kanatlarımı takıp kaçarım buradan ya.
Emre Lord Yusuf abişini öldürsün. <laughs>
Yusuf abimi öldürmem. Hayır. Aa, Yusuf abimi öldüreceğim. Aa, hayır ne oluyor bana? Yusuf abi kaç. Öldüreceğim. Aa, Yusuf abi.
Tamamdır ya Fatih Müdürüm. Biz anlaştığımız gibi aynı o şekilde yaparız. Aa Emre sen mi geldin?
Yusuf abişim. Aa, Yusuf abişim, sana çok güzel bir sürprizim var. Ama burada çok polis var. Önemli bir sürpriz. Gel dışarıda göstereyim istersen.
Ha. Tamam tamam ya. He. Ne oluyor lan sana? Neyse kapatalım.
Bir şey yok abi.
Fatih Müdürüm kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Biz kaçıyoruz ya. Ee, Emre tamam ya. Ne kadar böyle önemli bir sürprizim var galiba. Şöyle bir geçelim.
Evet abi, evet.
Ha.
Evet. Abi sana sürprizim bu. Aa!
Lan ne yapıyorsun? O, la Emre bana vuruyor.
Yusuf abişimi öldür. Hayır Yusuf abi kaç.
Lan ne yapıyorsun Emre? Lan beni niye öldürmeye çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? Emre sen çıldırdın mı?
Yusuf abi kaç.
Bak bana zoru kullandırtma. Nasıl kaçayım? Lord gücüm. Ah, ah, ah arkadaşlar nasıl da vuruyor? Ulan eşek sıpası bak vururum şimdi sana ha.
Kanatlarımla seni öldüreceğim.
Beni öldüremezsin, beni öldüremezsin.
Aa!
Arkadaşlar şimdi eve gidip hemen teçhizatlarımı alıp kendimi korumaya çalışacağım.
Havaya bak Yusuf Lord. Aa, ya Yusuf abi.
Lan, lan, lan git. Evi şimdi korunaklı yapmamız lazım. Acilen korunaklı moda geçiriyorum evi. üç, iki, bir. Eve giremezsin artık. Enerji kalkanı oluşturdum. Neredesin? Ha, ne oldu bakalım? Ha, ne oldu? Giremiyorsun değil mi? <laughs> Ya ya giremezsin öyle işte. Ancak öyle uzaktan vurmaya çalışırsın.
Yusuf abi seni öldüreceğim.
Ha, beni öldüremezsin. Senin içine ne girdi bakalım? Cin falan.
Benim güçlerimi sınama Yusuf Lord. Aa!
Ya şu an burada saf kalkan var. Boşu boşuna uğraşıyorsun. Yani şimdi o sana kim ne yaptıysa söyle, ben onu şimdi kulağını çekeyim hadi.
Yusuf abi beni beni ben seni öldüreceğim. Aa, Yusuf abi kurtar. Aa!
Lan oğlum bak şimdi başlayacağım şimdi. Lord gücü.
Enerji kalkanın bana da geçmiyor Yusuf.
Aa, onu unuttuk arkadaşlar.
Yusuf abi kurtar beni.
Onu unuttuk arkadaşlar. Tamam kurtaracağım. Şimdi ne yapsam ne yapsam.
Benim baltam senin duvarını aşar.
Lan oğlum aşamaz. Şimdi sen söyle bakayım sana kim ne yaptı böyle? Emre hadi içindeki ses söylesin bunu hadi.
Yusuf abi bana bana yapan kişi sensin.
Kim yaptı sana bunu? Ben değilim, ben değilim.
Aa!
Kim yaptı sana bunu? Hadi.
Yusuf abi hadi.
Hades mi yaptı? Şimdi ben Hades'e gösteririm. Ben şimdi arıyorum karakolu arkadaşlar. Karakoldan direkt irtibatla hemen Hades'in yanına ışınlanacağım. üç, iki, bir, sıfır. Ah! Ay. Of, polis memurlar kapıya geçin, acilen kapıya geçin. Fatih müdürüm.
Efendim oğlum ne oldu?
Fatih müdürüm yani Emre'yi Hades değiştirmiş, beni öldürmesi için komut vermiş.
Ya nasıl öyle bir şey olur? Hades'i özel bir kalkanla biz kapattık. Nasıl böyle bir şey olabilir? Acilen bir şey yapmamız lazım Yusuf Lord.
Ya müdürüm ben de farkındayım, bir şey yapmamız lazım ama Emre normal bir çocuk değil, güçleri olan bir çocuk. Lan Emre buraya kadar gelmiş. Acilen gitmem lazım. E, o, uf, uf.
Lord gücü.
Aa, Yusuf abi yapma.
Yapmıyorum yapmıyorum. Anlık zarar veriyorum. Bir şey olmaz. Şunu Hades. Hades buradasın ha.
Oo, Yusuf Lord hoş geldin. Ne oldu bakalım?
Ulan vatan haini senin yüzünden var ya benim kendi kardeşim beni öldürecekti. Hep senin başının altından kalkıyor. Şimdi seni mahvedeyim öldüreyim mi? Onu mu istiyorsun?
Bana hiçbir şey yapamazsın. Ben hepinizden güçlüyüm. <laughs>
Senin kafanı var ya bir tane vururum. Ne olduğunu şaşırırsın ha. Hades ol Hades. Konuşma vallahi şimdi tokatı yapıştırırım. Ulan bak beni deli etme ha. Lan ne oluyor?
Yusuf abi kendimi kontrol edemiyorum.
Bir sesler geliyor. Lan ne yapıyorsun? Emre.
Kafam.
Emre abinin gözlerine bak ve o gerçek Emre'yi yakala. Anladın mı? O içindeki Emre'yi biliyorsun sen.
Aa, hayır bilmiyor. Hayır abiş. Yardım et.
Gerçek Emre'yi biliyorsun. Şş, şimdi Hades eski haline çevir yoksa seni var ya paramparça ederim.
Aa, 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 aa.
Bir anlaşma yapmamız lazım Yusuf Lord. Eğer beni serbest bırakırsanız ben de Emre'yi serbest bırakırım.
Ya arkadaşlar ne yapsak? Lütfen arkadaşlar sizin desteklerinizle halledeceğiz bu olayı da. Ya arkadaşlar sizin destekleriniz olacak. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar, destek verin lütfen. Tamam lan tamam. Bırakıyorum ama bu var ya bir daha son bırakışımız. Bir dahakine seni var ya mahvederim.
Tamamdır Yusuf Lord. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Oh. Arkadaşlar Emre gördüğünüz gibi bayıldı. Lütfen kanala destek vermeyi unutmayın. Kanala abone olup like atın. Emre inşallah uyanacak sizin verdiğiniz desteklerle. Emre of. Ya güzel kardeşim. Ne olacak senin bu halin? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar bu Emre'nin kanalını açıklamada bulabilirsiniz. Gidip kanalına bakabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Bay bay.